TÜRK EĞİTİM-SEN Elazığ Şubesi tarafından Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yasalaşması için Elazığ Milli Eğitim Müdürlüğü Hizmet Binası önünde eylem yapıldı.
TÜRK EĞİTİM-SEN Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda gecikme yaşanmaması, 2022 bütçe görüşmelerinin tamamlanmasıyla birlikte Meslek Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirilerek ivedilikle yasalaşması ve eğitim çalışanlarının ekonomik kayıpların telafisi için tüm illerde eş zamanlı olarak eylem yaptı.
Söz verildiği halde 3 yılı aşkındır Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili somut bir adım atılmış değildir.
TÜRK EĞİTİM-SEN Elazığ Şubesi üyeleri de Elazığ Milli Eğitim Müdürlüğü Hizmet Binası önünde toplanarak tepkilerini dile getirdi. TÜRK EĞİTİM-SEN Elazığ Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yasalaşmasını istediklerini ifade etti.
Bu durum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ciddiyetiyle bağdaşmamaktadır. Bundan dolayı bu konuda daha fazla gecikme yaşatılmamalı ve 2022 bütçe görüşmelerinin tamamlamasıyla birlikte Meslek Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmeli ve derhal yasalaşmalıdır.
Taşkın, 3600 ek gösterge, yarı yıl tatilinde ilave 40 bin ek atama müjdesi, ek ders ücretleri hususunda da açıklamalarda bulundu.
Mevcut ek ders saat ücretleri eğitim hizmetlerinin onuruna yakışır düzeyde değildir. Ek ders ücretleri %100 artırılarak öğretmenlerin rahat bir nefes almaları sağlanmalıdır. İl ve ilçe milli eğitim müdürleri, milli eğitim müdür yardımcıları ve şube müdürlerinin seçilmesi, yer değiştirmesi ve atanma usulleri ve illerdeki görev süreleri kanunla düzenlenmelidir. Nöbet ücretleri meslek kanununda düzenlenmeli, tutulan her bir nöbetin ücreti en az 6 saat olmak üzere verilmelidir. 3600 ek gösterge konusu mutlaka meslek kanunu ile düzenlenmelidir. Dolayısıyla alım gücünün giderek düştüğü, enflasyon rakamlarının ortada olduğu bu dönemde tüm öğretmenlerimize, eğitim çalışanlarına ve kamu çalışanlarına son bir yıldaki kayıplarının telafisi için en az 1000 TL seyyanen zam yapılmalı, %3 refah payı maaşlarına eklenmelidir.